Reddedildim abi.
Yeterince ikna edememişsindir Samet.
İstemiyorum dedim.
İstiyor musun diye sordun mu?
Yani doğrudan ilişki mi istiyorsun diye sormadım da dışarı çıkmak isteyip istemediğini sordum.
Mümkün mertebe soru sormamak lazım Samet. Bu seni kararsız ve özgüvensiz gösterir. Kadınlar kararsız erkeklerden hoşlanmazlar.
İyi de sormadan nasıl bilebilirim bunu?
Talebi oluşturacak sohbetler açman lazım. Günün sonunda seninle kahve içmek istediğini düşünmeli.
E bu bayağı manipülasyon.
Hayır. Manipülasyon değil. Sen sadece şartları olgunlaştırıyorsun Samet.
Ulan gerizekalı. Sana yetişkin bir insanın kendi temel duygularını fark edemeyeceğini ya da bunları dışa vuramayacağını düşündürten o ahmakça fikir neydi çok merak ediyorum. Ben sana söyleyeyim. Belki de kendi duygularını dışa vurmakta bu kadar zorlanıyor olman olabilir mi? En son ne zaman gerçekten birisine güvenip hislerini en gerçek haliyle paylaşabildin? Ya da bunu paylaştığında aldığın tepkiye saygı gösterebildin? Reddedilmenin gururunu incittiği hafif bir erkekliği yaşıyor olman ve bununla yüzleşmek yerine karşı tarafın hislerini çarpıtıyor olman ne kadar da yoz bir kültürün reflekslerini taşıdığını net bir şekilde gösteriyor. Azıcık sorumluluk almayı öğren ve senin dışında duran gerçekliğe saygı duy. Başka da bir şey beklenmiyor zaten.
Çok uzun oldu.